Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili DGS tayfa, mimarlık beklediğinizi biliyorum. Mimarlık taban puanları ne olacak, sıralamalar neler olacak? Kaç gündür bana mesaj yazıp duruyorsunuz arkadaşlar. En son gece vaktinde bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Gerçekten çok yoğunum ve bu videoyu şu an gece saat 12 bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sırf size söz verdiğim için bugün size söz verdim bu videoyu göndereceğim diye videoyu çekip size en kısa size bugün yükleyeceğim arkadaşlar. Gece de olsa videoyu yüklemesini yapacağım. Evet, mimarlık taban puanları neler olacak? Sıralamalar ne olacak arkadaşlar? Buna geçeceğiz. Puanlar ne kadar yükselir? Biliyorsunuz mimarlık çok önemli ve yani maalesef ÖSYM'nin ya da YÖK'ün neyse mimarlıkla ilgili kontenjanları azaltmasında en çok azalan bölümlerden biri arkadaşlar. Dolayısıyla bu sıralamalar ne olur? Çok merak ettiğinizi biliyorum. Buna geçeceğim. Buna geçmeden önce arkadaşlar sayısal mantık kampı ve geometri kampımız başlamak üzere. Başvuru için videonun altında açıklama kısmında link var arkadaşlar. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Evet, mimarlık taban puanları neymiş? Nereye varacak? Önce ondan bahsedelim. Videonun altında açıklama kısmında arkadaşlar DGS kontenjanlarının devletler ne kadar azalmış, özeller ne kadar azalmış. Devlet DGS kontenjanlarının linkini MB Akademi web sitemize yükledim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında link var. Oradan bakabilirsiniz. Devlet geçen sene 366 mimarlık kontenjanı bu sene 170'e düşmüş arkadaşlar. Yani 200 kadar kontenjan azalması var. Bu da ciddi bir sıralama demek. Ciddi bir puan kaybına denk geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Özeller geçen sene 132'ymiş. Bu sene 92'ye düşmüş. Özellerde çok sıralamalar olacağını düşünmüyorum. Yine özeller aynı şekilde kalacaktır. Tahminim o yönde. Devletlerde çok ciddi sıralamalar, çok ciddi kaymalar olacağı yönünde benim kendi tahminlerim var arkadaşlar. Geçen sene arkadaşlar 270 puanla kapatmış mimarlık ve 15.000'e yakın yani 15.000 sıralamayla bir öğrenci devlet mimarlığa yerleşebilmiş. Dolayısıyla ÖSYM benim anladığım kadarıyla kaliteli öğrenci ya da gerçekten bu işi yapacak öğrenci istiyor. 15.000 sıralama çok fazla demişler. Dolayısıyla biz bu sıralamaları nasıl aşağı çekebiliriz? Yani daha kaliteli, işte gerçekten bu işe gönül vermiş, gerçekten isteyen öğrencileri nasıl seçebiliriz demişler ve kontenjanları yarı yarıya azaltma gereği duymuşlar arkadaşlar. Bence yanlış, olması gereken bu değil. Başka yöntemler var. Bunlar denenebilir. Sınavı iki aşamalı yaparsınız vesaire ve daha kaliteli öğrenci portföyünü bulabilirsiniz. Ama ÖSYM'nin şu anki bakış açısı zannedersem bu arkadaşlar. Dolayısıyla kontenjanları çok azaltınca, yani 366'dan 170'e düşünce devlet mimarlıklar sıralamalarda ve puanlarda ciddi bir oynama olacaktır. Puanlarda aşağı yukarı 15-20 puanlık bir yükseliş olacak arkadaşlar. Yani 270 ile kapatmıştı geçen sene. Bu sene 290 ile kapatacak arkadaşlar mimarlık. Benim kendi öngörüm 287-288 290 bandında olacağını düşünüyorum. Devlet mimarlıkların 290 civarında bir puanla kapatacağını ben kendi tahminim bu şekilde. Sıralama olarak da 6000 civarında bir sıralamayla mimarlığın kapatacağını düşünüyorum arkadaşlar. 6000 sıralama gerekiyor. Tahminim o yönde, 6000 belki 5500 sıralamayla 290 civarında bir puan gerekebilir arkadaşlar. Devlet mimarlığa yerleşebilmek için belki birazcık daha üstü gerekebilir. Öğrenciler iyi çalışırlarsa 292-293 civarında bir sıralamayla kapatacağını, puanla kapatacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 40 net hedefiniz olmak zorunda artık. Matematikte sayısalda bir bölüme yerleşebilmek istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle hedefiniz 40 net civarı bir hedefiniz olsun. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.